Mehdiyet'in anlatılmasından, Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişinin anlatılmasından korkan bir cemaat, bir topluluk nasıl samimi olsun? Yani ben buradaki insanlarla nasıl bağlantıya geçeyim? Hz. İsa güzeller güzeli. Çok büyük bir nimet. Allah'ın ulul azim peygamberi ve çok büyük bir mucize meydana geldi ahir zamanda. 2000 yıl sonra Hz. İsa yeniden yeryüzüne geldi. Bir Müslüman bunun heyecanı nasıl yaşamaz? Nasıl bu özlem içinde ve sevinç içinde bulunmaz? Ve nasıl böyle Hz. İsa geldi gömdük 3-5 kişi diye konuyu kapatmaya çalışır? Ve hiç inanmadığı halde kim inanıyor bunun anlattıklarında? Yani 5 kişi, 5 tane abi geldi. Risale-i Nur talebesi olan 5 abi geldi. Hz. İsa gelmiş, çok kısa bir süre kalmış, hemen vefat etmiş, hemen gizli bir yere gömmüşler. O arada da kısaca 3-5 tane rahip yetiştirmiş. Onlar şu an görevine devam ediyormuş ama Hz. İsa da vefat etmiş şu an. Yetiştirdikleri, dün dinledim diyor, yetiştirdikleri rahipler şu an görevine devam ediyorlar diyor. Gelmiş vefat etmiş. Yani o rahipler de kim onlar da bilmiyoruz. Devam ediyorlar. Ya kardeşim buna inanmadığın için Allah aklını kapatıyor. Perişan vaziyettesin. Bu görülüyor uslubundan. Aklına zarar gelmiş. Yani aklını kaybetmiş anlamında değil de yani hitabeti bozulmuş, konuşması bozulmuş, samimiyeti gitmiş. Çok garip bir duruma gelmiş. Ya bu kadar zavallı perişan hale gelmenin anlamı ne? Yani mecbur musun bir yere tabi olmaya? Ben mesela gayet özgür düşünüyorum. Kendimi hiç baskı altında tutmuyorum. Ve bütün cemaatle seviyorum. Hatalı da olsa seviyorum. Yani hatalar beni onlara karşı uzak tutmaz. Benim şefkatim ve merhametim, muhabbetim onlara çok fazla. Çok şiddetli. Çünkü iyi niyetle davranıyorlar belli. Şimdi burada kardeşimizin bu korkması da tabii, bu da bir iman korkusuyla olduğu anlaşılıyor. Fakat bu korkaklığa, bu çekinikliğe ne gerek var? Ya bir rahat düşünsene yani Hz. İsa'nın vefat edip gittiğini ve yok olduğunu düşünüyorsun. Haşa yani yok oldu demeyeyim de Allah affetsin. Yani dünyada olmadığını ve yeniden öldüğünü söylüyorsun. Peki ikinci ihtimali düşünsen ne olur? Ne kaybedersin? Yani bu kadar korkacağın bir konu mu bu senin? Ya bak geldiğine inanmıyorsan geleceğine inan. Ya inan derken bir ihtimal ver. Mesela %1 ihtimal ver. Ne kaybedersin? Bu korku niye? Yani Mehdi'nin geleceği açık açık belli olduğu halde, Bediüzzaman'ın ifadeleri çok sarih olduğu halde ki artık ben hadislerden bahsetmiyorum. Hadislere göre çok net. Yani sırf Risale-i Nur'a göre söylüyorum.
Risale-i Nur'a göre bu kadar açık olduğu halde Risale-i Nur'u kabul etmeyen bir insana, Bediüzzaman açıklamanı kabul etmeyen adama ben hadis söylesem ne olur ki? Etkilenmez ki zaten. Yani o yüzden hadis de söylemiyorum. Bediüzzaman'ın açık beyanlarını söylüyor. Adam onu da kabul etmiyor. Bakın kaç noktadan birden kavrulmuş ve perişan olmuş oluyorlar. Hazreti İsa'nın gelişini bir kere ortadan kalkmış oluyor. Mehdi'nin gelişini ortadan kaldırmış oluyorlar. İslam'ın dünyaya hakimiyetini ortadan kaldırmış oluyorlar. Birleşmeyi, bütünleşmeyi ortadan kaldırmış oluyorlar. Ve bakın en vahimi kendileri de inanmıyorlar. Bu çocuklarına da sirayet ediyor. Bak çocuklarının birçoğu iman zafiyetinden hasta durumdalar. Onların da imanını çok ciddi sarsıyor. Yani üniversiteye giden bir öğrenci yahut liseye giden bir öğrenci yani cin gibi oluyor bu asrımızın gençleri. Bilmez mi orada onun yani ne kadar örtbas edildiğini, kapatıldığını, akıl almaz tevillerle yalnız değil mi kalmış bir düşünceye dönüştüğünü görmez mi? Görüyor.
Tabii.
Dolayısıyla sessiz sedasız onlara karşı tavır almış oluyor. Dürüstçe, samimi, açıkça anlatsanıza. Bunun böyle gitmeyeceği belli. Ama akılcı olarak yani tabii öfkelenmeden, şefkatle yahut üzülmeden, yani diyor ya kardeşim üzüldüm, üzüldüm. Olmaz Kur'an'a göre bu olmaz. Akılcı olarak sakince anlatmaya devam edecek. Çünkü bu örtbas edilecek bir konu değil. Yani akıl almaz bir durum meydana gelmiş durumda. Akıl almaz yani. İnanılır gibi değil.
Evet.
Mesela Bediüzzaman diyor ki gerçekten ölse diyor ve ahiretin en uzak köşesine gitse yine Allah gönderecek diyor. Koskoca hoca efendi çıkıyor, bir alim, büyük bir alim, nur talebesi alim. Bediüzzaman diyor bunu söylemiştir ama diyor inandığı için söylememiştir diyor. Müslümanların gönlünü almak için bunu söylemiştir diyor. Var yazısı yani, göstertebilirim. Ya kardeşim taktik olarak söylendiğini düşünüyorum. Yani en iyi şekilde düşünmeye çalışıyorum. Yine olacak gibi değil. Yani bu nasıl bir akıldır, nasıl bir mantıktır bu? Yani bu konu bu kadar tevil edilirse diğer konuların da aynı şekilde tevil edildiğini düşünmez mi adam? Yani çok çok samimiyetsiz bir tevil var. O zaman bu dili eğip bükme her yerde kullanılır. Yani dinin tamamında bunu adam o zaman hakim olarak görür. Ve tamamında bir samimiyetsizlik hissetmez mi o zaman?
Tabii.
Ne gerek buna? Kardeşim diyorlar biz tamam bir Mehdi'den bahsediyor diyorlar ama bazen de biz göremediğimiz için böyle birisini böyle bir şey de söyleyemiyoruz diyorlar. Yani bunu söyleyenler de oldu. Yani ortada öyle birisini şu an göremiyoruz diyorlar. Göreme kardeşim, ben de göremiyorum. Yani bu reddetmeyi veyahut yalan söylemeyi veyahut akıl almaz teviller yapmayı mı gerektirir böyle bir şey? Yani son derece mantıksız, böyle acınacak teviller yapmayı mı gerektirir?
Tabii.
Değil mi?
Ben ayrıca yani göremediğimde ne oldu? Var gücümle Mehdi'ye ciddi gayret ediyorum. Yani aynı Mehdi'yi görmüşüm gibi şu an hizmet ediyorum ben. Ve çok güzel de netice alıyoruz.
İnşallah.
Değil mi? İnşallah.
Dünyada milyonlarca başka Müslüman kardeşlerimiz var hocam. Mesela Nakşibendi kardeşlerimiz var. Onlar şu anda Mehdi'yi bekliyorlar. Şeyhleri el vermiyor. Mehdi'ye el verecekler diye. Yani herkes şuurunda biliyor aslında bunu.
Ya şimdi Kadiriler de olsun, işte Şazeliler olsun, yani normal diğer bütün Müslümanlar olsun, Ehl-i Sünnet inancında olan herkes Mehdi'yi bekliyor.
Tabii.
Yani Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii mensup kardeşlerimiz. Yani İslam aleminin şu an %95'i, en az %95'i Mehdi'yi bekliyor. Tabii. En az. Yüzde belki yarım diyeceğimiz bir kitle de Mehdi'nin geldiği kanaatinde. Nur talebesi kardeşlerimiz de bunun içinde olmak şartıyla. %yarım. Bu nasıl bir Mehdiyettir ki dünyanın %yarımı Mehdi'nin geldiğinden haberdar. Ve %99,5'u Mehdi'nin geldiğinden haberdar değil. Ve İslam dünyaya da hakim değil. İttihat-ı İslam oluşmuş değil. O büyük kumandan dediği kişi ortada yok. İslam'ın dünyaya adaleti oluşmuş değil. Yani Peygamberimizin anlattığı hiçbir şey oluşmuş değil. Ama geldi diyorlar. Israrla geldi. Geldi, gitti, vazifesini yaptı, bitirdi diyorlar. Peki kardeşim, senin üniversiteye giden çocuğun var. Yani bu çocuklar bayağı güzel araştırma yapıyorlar. Aklı başında bir insan buna inanır mı? Bediüzzaman bak bu kadar uzun uzun anlatıyor. Başkumandandır diyor. Hem hakim, yani bütün adaletten sorumludur ya. Dünyanın adaletinden sorumlu. Bediüzzaman'ın böyle bir görevi oldu mu? Değil mi? Başkumandan diyor. Bediüzzaman'ın böyle bir özelliği oldu mu? Hakim değil. Bediüzzaman aslanlar gibi şerefine hep mahkumdu. Hakim olmak ayrıdır. Yani tamam önce mahkumdur ama sonra hakim olması lazım Mehdi'nin. Böyle bir olay yok. Dolayısıyla bu çok önemli bir konu. Yani buradaki kasılma, buradaki kavrukluk Nur camiasının bütününe çok olumsuz etki yapar. Basiretlerini bağlar. Akıllarına zarar verir. Yani maneviyatlarına zarar verir. Yani Mehdiyet, Bediüzzaman diyor ki ben Mehdi'nin piştar bir talebesiyim. Ben anladık ki diyor, biz bu çalışmalarımızla Mehdi'ye zemin ishar ediyoruz diyor. O şahsa zemin ishar ediyoruz. Yani benim görevim bu diyor. Mehdi'ye zemin ishar etmek. Peki sen bunu anlamazdan gelirsen nasıl olacak o zaman? Yani nasıl nur talebesisin ki ben bunu bile anlayamıyorsun?
Bunların böyle ara ara gündeme getirilmesi tabii bu zamanla anlaşılacak. Çünkü burada bir mucize meydana gelmiş. Bu apaçık hakikat örtülmüş durumda. Çok sarı. Mesela Kur'an ayetlerinden belirtiliyor. Hazreti İsa'nın geleceği ve dünya hakimiyetinden bahsediyor. Allah sana inanmadık hiçbir fert kalmayacak diyor. Kur'an ayeti. Ya kardeşim bu oluştu mu? Bak diyor ehli kitaptan sana iman etmedik hiçbir fert kalmayacak diyor Cenab-ı Allah. Hazreti İsa'ya. Şahsına diyor yani. Sen bunu göreceksin diyor Allah. Hazreti İsa'ya. Sana iman etmedik hiçbir fert kalmayacak diyor. Bu İslam'ın dünya hakimiyetine ne olur? Hazreti İsa'yı şu anda mezara koymuş durumdalar. Haşa. Geldi biz gömdük diyorlar. Yani bu perişanlığa gerek var mı? Ya bu acizliğe gerek var mı? Bu garibanlığa gerek var mı? Bunun sonucunda da bakın Risale-i Nur hareketinde bir kasılma oluyor. Ve güçsüzlük oluyor. Yani çok rahat hakim olabilecekken bu mübarek düşünce, bu mübarek eserler bütün dünyayı kaplayacakken kasılıp kaldı. Ve gelişmiyor. Yani çok küçük bir alanda kaldı. Ve paramparça nur talebeleri. Ya birbirlerinden birçoğu görüşmüyor, selamlaşmıyor bile de. Bakın internet sitelerinde Mehdiyet konusunu mümkün mertebe ağızlarına almak istemiyorlar. Almak istese de kendi istedikleri bölümleri kendi istedikleri gibi tevil ederek anlatıyorlar. Halbuki bakın ben burada açık açık anlattım. Bunu açıklasınlar diyor. Mesela ben istirham ediyorum. Ben bilmiyorum. Belki onların bir bildiği bir gerçek de olabilir. Bunu açıklasınlar. Mesela bakın İstikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikat diyor. Dün internette o şahıs konuşuyor. Bu kısma geldiğini bunu anlatmıyor. İstikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati. Söylesene 1400 sene sonra kim gelecek? Ya şahsı manevi gelecek diyorsan onu de dedi ki 1400 sene sonra şahsı manevi gelecek dersin. Ama hiç olmazsa bir konuş yani, bir açıkla yani. Mesela diyor ki bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Sonra gelecek bu mübarek zat, o mübarek zat kimdir? Ne olur? Yani diline yapışmaz, anlatsın. Değil mi? Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Bakın bunu ısrarla anlatamıyorlar. Bunu anlatmadıktan sonra ben onların samimiyetine şüphe ederim. Ben bir de aslında ben bir tane rica edeyim sadece o zaman. Kolaylık olsun. Mesela sadece şunu anlatsınlar. Bakın bu hakikaten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. İstirham ediyorum. Yani ben bilmeyen bir insan olarak Nur talebesi kardeşlerimden kim biliyorsa bana bu açıklama, şu cümleyi bana açıklasınlar. Mesela değil mi? Halka, insanlara yönelik ve gayet güzel, kapsamlı anlatıyorlar. Ben de bu milletin bir ferdi olarak, bir kardeşler olarak birçok kişi adına, yüzlerce kişi adına istirham ediyorum.
Bunun ne anlama geldiğini bana anlatsınlar. Evet. Mesela diyor ki bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şahitler olabilir. Bir asır sonra. Biz bu asra geldik mi? Bu zulümatın dağıtılmasını kim yapıyor şu an? Değil mi? Efendim. Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki her şey kendi hesabını aldığı için faraza hakiki beklenen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse diyor. Mesela hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat. Ben bu cümlenin tefsirini istiyorum, rica ediyorum, istirham ediyorum. Yani sitelerinde yayınlasınlar. Değil mi? Paniğe kapılıp insanlara bu cevapları vermekten kaçınmak veya bu soruyu soranı iptal etmek internette veya eve girdiyse adamdan konuşmamak, sohbet etmemek, bağlantıyı kesmek hakaret etmiyor. Saldırmıyor, anormal bir şey de demiyor. Bediüzzaman söylediğini ben anlamadım diyor, bana anlatın diyor, bu kadar. Ben de söylüyorum bakın. Faraza, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat. Bunu bana açıklasınlar bu cümleyi. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. O zaman iki tane istirhamımız var bakın. Bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Ben bu cümlenin açıklamasını istiyorum. Rica ediyorum. Var mı senin istediğin kardeşlerimizden? <laughs>
Yok hocam. Ben şu an gerçekten bugün tam şeye kanaatim geldi hocam. Siz yani asıl sahipleri konusunu izah ettiğinizde yani bu kadar milyonlarca Nur talebesi kardeşimiz var ama Üstad hakikaten Risale-i Nur'un asıl sahiplerini Mehdi ve talebeleri olarak gösteriyor.
Evet.
Tam kanaatim geldi hocam. Yani bu kadar Üstad'ın sözleri ve şeyleri tevil edilebiliyorsa gerçekten Üstad herhalde bunu gördü yahut biliyordu. Gerçek sahiplerini Mehdi ve talebeleri olarak gösterdi.
Allahu alem öyle olduğunu anlaşılıyor. O da üstadın bir harikası, kerameti bakın.
Evet.
Bakın ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde, ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izninden gelir. Bunu bana açıklasınlar. Rica ediyorum. Eğer bunu açıklamıyorlarsa ben o kişilere ben nur talebesi demem.
Evet.
Yani çok samimiyetsiz bir ortam olmuş olur. Kardeşlerimiz de her gittikleri yerde sorsunlar. Her görüştüklerine sorsunlar. Kardeşim, muhterem kardeşim, burada kastedilen nedir? Biz cahiliz, bizi bilgilendirin desinler.
Bu konuda yeni bir internet sitesi hazırlatmıştınız hocam. Bediüzzaman ve Mehdi.com. Şu an sayfası bende açıkta, gösterebilirim daha sonra hocam inşallah.
Evet, buraya açıklama da gönderebilir kardeşlerimiz bu siteye. Evet. Aydınlanmak istiyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Rica ediyoruz inşallah. Evet. Biraz yukarıya kaydır görelim.
Tabii.
Yazı görünsün.
Biraz küçültmem gerekiyor hocam onu ama beceremedim.
Yeterli bu zaten. Bediüzzaman Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini söyledi mi?
Evet.
Değil mi?
Kardeşlerimizin soru ve görüşleri için bediüzzamanvemehdi@hotmail.com internet sitesine soru ve görüşlerini yazabilirler.
Evet. Bediüzzaman ve Mehdi. Evet.
@hotmail.com.
Tamam.